Ben de. Ay, benim adım domuz burada.
Ay.
Bunlar nereden çıktı acaba? Baba.
Ay nene. Bunlar çok hareketliler, hiç durmuyorlar. Ay sen nasıl nenesin ya? Öyle nene mi olur? Ay yapar mı nene?
Ben
Ece nene gelmiş, gördün mü?
Atlayın toplayın bakayım şunları. Ne? Gözlüğüm çıktı.
Nene yürüyemiyorsun da sen ya. Aa!
Yaşlandım da.
Kızlar nene gelmiş. Ona bir yemek yapın bari, yemek verin ona.
Ben yemek yapmayacağım.
Ama acıkmış. Hadi sen yap bakalım.
Alo evladım. Neredesin, bu çocukları benim başıma bıraktın mı? Evet. Tatile mi gittin? Ben bunlarla ne yapacağım? Soytarı.
Ne olmuş?
Tatile gitmiş beni götürmemiş soytarı. Allah'ım baba.
Ay böyle nene mi olur ya? Nenesin sen, gördüm. Bunlar mutfağa dağıtıyor nene. Allah.
Bana yemek yapın çabuk.
Ha? Sana sosis yapıyorlar galiba. Nene bunlar kavga ediyorlar.
Kavga etmeyin bakın bak sopayla
Ana! Kaçın kızlar, bence sopayla kovalıyor bu sizi.
Gel bakalım. Gel kız.
Neneyle dalga mı geçilir? Aa,
Anne. Ay, babaanne nene yoktu.
tamam.
Ben babaanne değilim. Ben neneyim. Nene nene diyeyim bana.
Ama neneye o atılır mı? Sen bence ara annelerini gelsin, bunlar hiç durmuyorlar.
Ne? Tamam. Al sana şu telefonu. Hayır.
Allah'ım ya Rabbim, hiç durmuyor bunlar. Açmıyor mu telefonu?
Dur ben bunu evladıma.
Ara bakalım.
Alo oğlum.
Durmuyorlar de, durmuyorlar de, durmuyorlar de.
Ben durmuyorum.
Ay bunlar çok hareketli.
Ya bir dur. Hemen buraya götür onu. Hemen dedim. Etrafı dağıtıyorlar. Anne kalbuşun bu. Ne olsun, ben bebek olayım. Ha, tamam, fotoğrafını çekiyor.
Mama. Allah evladım. Mama. Bunlar bir şey getiriyor. Çabuk gel buraya.
Ne oldu, ne diyor?
Mama.
Gelmiyor muymuş?
O da tatildeymiş karşı.
Bunlar sana bırakmış kaçmışlar ya. Görüyor musun?
Merhaba.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız bunlarla nene?
Size bu ceza. Markete gideceğim. Yapmayacağım.
Nene kalk bakayım ayağa, durmuyor bunlar.
Anne. Ben gidiyorum markete.
Gel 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 nene. Gel nene gelir birazdan. Gelin gelin. Gelin gelin, nene gelir şimdi, biz ona bir sürpriz hazırlayalım. Gelin buraya gel. Biraz biz ona bir şaka hazırlayalım, gelin. Gel gel. Gel Ece, Öykü. Öykü. Gel gel. Nene gelmeden biz ona bir şaka hazırlayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bakalım. Hadi al bunu. Al bunu saklayalım hemen buraya. Saklayalım. Heh. Şş, nene geldiği zaman oraya otursun, bir korksun, tamam mı? Nene geliyor galiba, sessiz olun. Şşt, nereye korkutacağız şimdi? Ay.
Oyuncaklar buraya doğru gelmiş. Bu ne ya? Kaçamıyorum ben.
Ay nene çok sinirli bugün ya. Ne oldu nene? Allah'ım bu nene de bayılıyor sürekli. Nene kalk kalk. Kalk şurada biraz otur da dinlen gel.
Nerede?
Şurada gel nene gel, ben tutayım seni gel. Gel bastonu.
Bakalım elimden.
Tuttum neneciğim, tuttum gel. Heh.
Nene de nene.
Gel gel şuraya biraz otur da.
Al bakalım şunu.
Bak şuraya biraz otur da dinlen. Biz battaniye serdik oraya senin için gel.
Ya bir durun ya.
Gel nene gel. Gel.
Dur ya.
Ana.
Ya.
Sen ver onları bana istersen. Ben tutarım. Nene sen otur oraya dinlen.
Üstüye bakarsa
Otur otur nene, o battaniye, heh, battaniye serdik oraya biz. Ne oldu? Ne oldu?
Ana.
Ne oldu nene?
İğne battı.
İğne mi koymuşlar oraya? İğne mi koydunuz kızlar siz?
Aha sesini aldım.
Kızlar siz iğne mi koydunuz? Biz bebek koymuştuk. Allah! Nene geliyor. Allah! Nene nasıl baş edeceğiz biz bununla? Bana niye kızıyorsun? Nasıl?
Kaçacağım sana.
Ben bebek koydular sandım. İğneyi görmedim ki. Tamam nene, özür dileriz, özür dileriz. Bir daha yapmayız.
Ne var bunun altında Bahar?
Bak bebek koyduk biz. İğne mi yapıştırdınız? Ha?
Allah'ım ya Rabbim. Nene biz ne yapacağız bebekleri?
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim bunlar çok dağıttı ortalığı.
Toplasana bir zahmet de sen yardım et.
Allah Allah bana ne, ben niye yardım ediyorum benim bebeklerim mi? Ara çocuklarını gelsinler alsınlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen niye bağırıyorsun gene?
Canım.
Nene gözlüğün düştü. Çok yaramaz. Durmuyor ki nene hiç.
Alo evladım. Gel şu çocukları. Baba.